Bak Harun demiş ki Ersin abi sesin gitmesi için ses ayarlarında mikrofonu değiştirmen lazım. Harun şimdi anlatsam sana olayı var ya, beynin yanar biliyor musun? Bugün uyuyamazsın. Çok ilginç bir sistem.
Anlat, seni dinliyoruz.
Son dört mermisi kalmış botun.
Anlatayım ya.
Aynen anlat, dinliyoruz.
Başlıyorum o zaman. Arkadaşlar.
Tabii.
Abi bir saniye kayıt açayım.
Şimdi kayıt aç.
Unutursam.
Kayıt aç şimdi. Arkadaşlar durum şu.
Ya,
Bak başlıyorum ha. Sözümü kesmeyin.
Tamam tamam dinliyoruz.
yarısını unutursam kayıt açacağım.
Sözümü kesmeyin. Başlıyorum. Bitene kadar ben konuşacağım.
Tamam hadi.
Şimdi en başa mı gideyim? Bu olay nasıl gerçekleşti? Neden çift P C? <laughs> Arkadaşlar.
Yok neden? <laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Şimdi olay şu ki e, üç x buldum.
Abi şimdi chatten bir tane bilgisayar çıkmasın.
<laughs>
Daha böyle gider akşama kadar.
Olay şöyle. Ee,
Anladık abi.
Üstte adamlar var.
burada bir bilgisayarım var. Yanda bir bilgisayarım var. Yandaki bilgisayardan e, yayın veriyorum sizlere. Bu bilgisayardan da sadece oynuyorum. Arada bir e, şey var. Kanka capture mı diyorlar ona, ne diyorlar?
Elgato aynen.
Elgato var. O Elgato arkadaşlar buradaki görüntüyü diğer P C'ye aktarıyor. Diğer P C'den de ben yayın açıyorum. Burada herhangi bir işlemci ekran kartı e, zorlanmadan e, oyunum relax böyle aksın diye ben de böyle bir sistem e, buldum. Zaten var olan bir sistemde. Ben de kullanmak istedim bunu. Bu yüzden çift P C yapıyorum. Şöyle bir durum oldu bir de. Voicemeeter diye bir program var arkadaşlar. Bu bilgisayardaki bütün sesleri diğer bilgisayara aktarıp sizlere ulaştırmayı sağlayan bir program. Bu programda buradaki bütün sesleri alıyor. Buradaki sesleri alınca mikrofonum eğer ki bu bilgisayardaysa o tarafa attığında oyun sesi veya bizimkilerde herhangi bir problem yok. Ama benim mikrofonum bütün her şeyin sesini alıyor. Ve e, normalde şu an size gelen ses filtreli ses arkadaşlar. Mesela gürültü azaltma, gürültü bastırma falan yapılmış hali bu şu an. E, size düzgün gelsin diye. Diğer şekil e, bunu yaptığımda...
Aha iki şu şu.
Dur ya bak şimdi bütün konu dağıldı ya. Neyse ben şeyden devam edeyim. Ee, heh, buradaki bütün sesi aktardığında arkadaşlar o tarafa e, ben gürültü bastırma veya azaltma yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Gürültü bastırma yaptığımda bu sefer buradaki bütün sesleri tek ses olarak bu tarafa aktardığı için gürültü azaltma, gürültü bastırma yaptığımda oyunda ben konuştuğum an etraftaki sesleri duyabiliyorsunuz. Ben konuştuğum an bizim ekipten birisi konuşursa veya ateş edersem duyabilirsiniz. Onun dışında hiçbir şeyi duyamazsınız. Gürültü bastırma yaptığımda. Durum ona dönüyor. O yüzden bu mikrofon diğer bilgisayarda.
Çok açıklayıcı oldu, artık gidelim ya.
Okey mi?
Çok güzel. Aynen.
Bu mikrofon da diğer bilgisayara bağlı olduğu için ben oyundaki kimseyle konuşamıyorum. İmkansız yani bu.
Bence ben bunu zaten ayda bir belki hatırlatırım ama ayda bire de gerek
Dakika sonra herkes yayından çıkacak.
Zaten sadece onu söylesen yeterdi.
kalmadan ayda bire gerek kalmadan bu işi çözmemiz lazım kanka.
Bence de.
Farklı bir sistem geliştirmemiz gerekiyor.
Abi şimdi biri çık demesin. Bir tane daha mikrofon abi.
Abi bir daha anlatır mısın? <laughs> Ben basıyorum.
Arkadaşlar sonda söylediği aslında konunun özeti.
Kafa alsana. Ha, mikrofonum diğer bilgisayarda. Kulaklığım da bu bilgisayarda.
Evet.
Yani.